Ya sustur şunu ya. Of! Her sabah her sabah aynı şey ya.
Ha.
Günaydın abicim.
Sensin günaydın.
Bana bak, Jilet bizi çağırıyor.
Jilet mi?
Aynen aynen, çabuk ol, elini çabuk tut hadi.
İyi, geliyorum. Ben bunu ne yapacağım ya?
Evet, sabah kahvesi yaptım sana Müfide Sultan. Köpüklü mü köpüklü, az şekerli. Tam ağzına layık.
Ah anasının bir tanesi. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun anacığım. Sen iç, ben hep yaparım.
Ne kadar istiyorsun gene?
Anacığım yani mal sahibine ödemeyi denkleştiremedik de ondan, yoksa biliyorsun şey yapmam yani.
Ah, hiç bitmiyor bu ödemeler.
Piyasa kötü anacığım, ne yapalım? Ondan yoksa.
Uğur, evladım.
Efendim anacığım. Hı.
Siz ne alıp ne satıyorsunuz?
Nasıl yani?
Yani neyin ticareti bu?
Anacığım bu şeyin ticareti yani yerine göre değişiyor. Bazen bir mal alıyoruz, satıyoruz. O sattığımız malın karşılığını şey yapamazsak, bulamazsak mesela başka bir malı deniyoruz. O malda eğer başarılı olursak onun üzerine gidiyoruz mesela. Piyasadan toplayıp onu satmaya çalışıyoruz.
Neyse, siz boş durmayın, çalışın.
Tamam, tamam anam. <laughs> Ha Demir'dir. Demir ana, sen rahatsız olma. Demir'dir kapıyı çalan. Hayda. Çocuğu niye getirdin abicim ya?
Dadısı rahatsızlanmış da bugün gelemedi kendisi.
HACI NENEM EVDE Mİ?
Yok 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 yok, olmaz olmaz olmaz. Oğlum olmaz. Bak bugün anam ekstra meraklı. O sordukça sorar, bu anlattıkça anlatır. Ben ayva yedikçe yerim. Olmaz öyle şey. Ateşle barut aynı evde durmaz kardeşim, olmaz.
Ya.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız peki? Bulacağız. Bulacağız bir yolunu, dur. Anacığım biz şu ödemeyi yapıp gelelim, tamam mı?
Hadi selametle çocuğum.
Sen arabada bekliyorsun.
Ya ben de geleyim, sıkılırım burada.
Arabada bekliyorsun.
Ya.
Gel buraya. Dışarıda beklersin, gel.
Niyeymiş?
Allah Allah.
Ben kime ne anlatıyorsam sanki.
Çünkü çocuklara göre bir yer değil burası, anladın mı?
E niye getirdiniz o zaman beni? Ben Hacı ninemle mis gibi kalırdım.
Ya gel şuraya otur, bekle. Otur oraya. Kalkmak yok, bizi bekliyorsun.
2 milyon lan. Tam 2 milyondan ettiniz beni gerizekalılar.
Hop hop. Gerizekalı falan ayıp oluyor ama ha.
Jilet abi ya.
Ne yapsın lan? Çocuk oyuncağı gibi kemiksiz işti. İki tane çaylak göndersem yapardı be.
Abicim yani.
Lan abiniz. Gün gibi planın içine ettiniz. İş miydi lan bu sizin için?
Abi değildi de.
Ne değildi de ne? Tablo nerede?
Abi getireceğiz ya. Kur'an çarpsın getireceğiz. İki gözüm önüme aksın getireceğiz ya. Ufak bir sarkma oldu abi sadece o kadar ya.
Sarkma oldu. Ben de sarkıtayım mı lan sizi şimdi böyle tavandan aşağı?
Ya tamam ya. Çocuk mu var azarlıyorsun? Halledeceğiz.
Evet. Yani kadın çektiğimiz fiyattan işkillendi abicim. Ya abi yani tamam sevgi saygı baki. Ama tutmayan da senin planın abi. Biz ne yapalım yani? Ama biz ne yaptık? Ne yaptık bir sor.
Ne yaptınız lan?
Abi kaleyi içten fethediyoruz biz.
O ne demek lan?
Abi o şu demek. Demir karıyla işi pişirdi dün gece orada kaldı.
Harbi mi lan? E iyi o zaman. Oğlum geç olsun da güç olmasın değil mi?
Yani.
Ya işte bak anlamadığınız şey bu oğlum işte size bunu söylüyorum ben. Siz yapmayacaksınız da kim yapacak lan bu işi?
Ya.
Küçük bir aksilik lan bu. Ya sonuçta memur değiliz değil mi? Yani çocuk oyuncağı bir şeydi sizin için zaten. Oğlum bak siz işi uzatmayın tamam mı? Alıcı bekliyor, herifi de kaçırmayalım.
Tamam abi tamam biz gidelim şu mevzuyu çözelim gelelim tamam mı abi gözünü seveyim hadi.
Dur, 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 bir dakika. Sen 2 günde nasıl bağladın lan manitayı? Kız da ilik gibi ha vallahi helal olsun.
Şş, bana bak. Jilet misin, bilet misin, nesin lan?
Baktım lan ne oldu?
Yok yok abi.
Alındın mı ya? Ay kıyamam. 2 günde yengemiz oldu ha. E getir biz de bir tanışalım aileden sayılırız nasıl olsa.
Uğur, ben giriyorum buna.
Lan yok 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 hayır hayır. Demir dur Demir. Demir gözünü seveyim Demir. Ne diyorsun lan sen? Jilet abi. Abi bir dursanıza ya. Dur Jilet abi dur lan.
Tuvalet nerede? Ben çok sıkıştım. Tuvalet nerede?
Niye geldin buraya? Dışarıda bekle demedim mi ben sana?
Ya ne yapsaydım? Tuvaletim var. Ya sıkıştım, tuvalet nerede?
Nerede tuvalet?
Şurada solda.
Çabuk!
Abiler, abiler gözünüzü seveyim bak hepimizde stres tavan. Allah rızası için durun. Allah aşkına abi ne olur ya. Jilet abi çözeceğiz bu işi. Ne olur ya bak bana inan abi çözeceğiz bu işi ya tamam. Tamam mı abi?
Tamam lan.
Tamam.
Tamam.
Heh.
Sen niye söz dinlemiyorsun ha? Sana demedim mi dışarıda kalacaksın diye? Niye geliyorsun içeri? Aması maması yok. Ya sana bir şey olsaydı? Yani bana bir şey olsaydı?
Sakın ağlama.
Ağlamayacağım.
Yürü.
Hoşça kal Patik.
Patik ne be?
Kedi ismi. Siz içerideyken ben koymuştum.
Rahatsız rahatsız o isim koyuyor işte böyle.
E sen de bana isim koydun.
Ne?
Bücürük diyorsun.
E armut dibine düşer oğlum. Gel gel. Gel atla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.